Herkese merhaba arkadaşlar, Bi'Haber kanalıma hoş geldiniz. Salih, A T V'den ne kadar para aldığını ve onlara rol verdiklerini, canlı yayınında anlattı. Bizler o yayını sizler için derledik ve haberin sonunda, Salih'in canlı yayınını izleyebilirsiniz. Haberimizin detaylarına geçmeden önce, kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Bildiğiniz üzere Esra Erol'da işlenen ve Türkiye gündemini çok fazla meşgul eden Salih Mevla ve Nilüfer olayı tam bitti derken, hep başka bir haber çıktı ve bizler de hayretle izledik. Cuma günü, Nilüfer ailesinin yanına dönmeye karar verdiğini açıkladı ve artık olay tamamen kapandı dedik. Fakat Salih canlı yayın açarak, olay kapanmadı, A T V'ye dava açacağım, beni mağdur etti, Nilüfer'in de tamamen oradan gitmesini bekledim bu açıklamayı yapmak için, artık Nilüfer de gittiğine göre, pazartesi ilk iş davayı açacağım ve her şeyi anlatacağım, sözlerini kullandı. Programdan birkaç kişinin de ismini vererek onları da dava edeceğini, çünkü kendilerini kandırıp, Türkiye'nin gözü önünde kendisini kötü konumuna düşürdüklerini ve asıl mağdur olan kişinin kendisi olduğunu belirtti. Evet arkadaşlar, yorumu siz değerli izleyicilerime bırakıyorum ve işte Salih'in canlı yayınından bazı bölümler.
Sen dediler burada mağdursun dediler. Çalışmadığın günün tüm parasını vereceğiz dediler. Son on dakika kala altı yedi tane evrak getiriyorlar. Bir tanesi geliyor. Salih sen bugün bunu yapacaksın. Mevla sen bunu yapacaksın. Nilüfer sen bunu yapacaksın.